Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Tarihçe-i Hayat'tan 3. Noktadan 5. Noktaya kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Halimi, istirahatimi düşünen ve her musibete karşı sabır ile sükutumu istigrab eden dostlarımın şöyle bir sualleri var ki: sana gelen zahmetlere, sıkıntılara nasıl tahammül ediyorsun? Halbuki eskiden çok hiddetli ve izzetli idin, edna bir tahkire tahammül edemezdin. El cevap, iki küçük hadiseyi ve hikayeyi dinleyiniz, cevabını alınız. Birinci hikaye. 2 sene evvel benim hakkımda bir müdür sebepsiz gıyabımda tezifkârane hakaretli sözler söylemişti. Sonra bana söylediler, bir saat kadar eski Said damarıyla müteessir oldum. Sonra Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle şöyle bir hakikat kalbe geldi, sıkıntıyı izale edip o adamı da bana helal ettirdi. O hakikat şudur. Nefsime dedim, eğer onun tahkiri ve beyan ettiği kusurlar şahsıma ve nefsime ait ise Allah ondan razı olsun ki benim nefsimin ayıplarını söyler. Eğer doğru söylemiş ise beni nefsimin terbiyesine sevk eder ve gururdan beni kurtarmaya yardımdır. Eğer yalan söylemiş ise beni riyadan ve riyanın esası olan şöhreti kazibeden kurtarmaya yardımdır. Evet, ben nefsim ile müsalaha etmemişim. Çünkü terbiye etmemişim. Benim boynumda veya koynumda bir akrep bulunduğunu biri söylese veya gösterse ondan darılmak değil, belki memnun olmak lazım gelir. Eğer o adamın tahkiratı benim imana ve Kur'an'a hizmetkarlığım sıfatıma ait ise o bana ait değil. O adamı beni istihdam eden sahibi Kur'an'a havale ediyorum. O azizdir, hakimdir. Eğer sırf beni sövmek, tahkir etmek, çürütmek nevinden ise o da bana ait değil. Ben menfi ve esir ve garip ve elim bağlı olduğundan haysiyetimi kendi elimle düzeltmeye çalışmak bana düşmez. Belki misafir olduğum ve bana nezaret eden şu köye, sonra kazaya, sonra vilayete hükmedenlere aittir. Bir insanın elindeki esirini tahkir etmek sahibine aittir ve o müdafaa eder. Madem hakikat budur, kalbim istirahat etti ve ufevvidu emri ilallah, innallaha besurun bil ibad dedim. O vakayı olmamış gibi saydım, unuttum fakat maalesef sonra anlaşıldı ki Kur'an onu helal etmemiş. Ayetin meali, artık ben işimi Allah'a bırakıyorum çünkü Allah kullarını pek iyi görmektedir. Mü'min suresi 44. ayet. İkinci hikaye, şu senede işittim ki bir hadise olmuş. O hadisenin vukuundan sonra yalnız icmalen vukuunu işittiğim halde o vaka ile ciddi alakadar imişim gibi bir muamele gördüm. Zaten muhabere etmiyordum. Etsem de pek nadir olarak bir mesele imani bir dostuma yazardım. Hatta 4 senede kardeşime bir tek mektup yazdım ve ihtilattan hem ben kendimi men ediyordum hem de ehli dünya beni men ediyordu. Yalnız bir iki ahbab ile haftada bir defa görüşebiliyordum. Köye gelen misafirler ise ayda bir ikisi bazı bir iki dakika bir meseleyi ahirete dair benimle görüşüyordu. Bu gurbet halimde garip, yalnız, kimsesiz, nafaka için çalışmaya benim gibilere muvafık olmayan bir köyde her şeyden herkesten men edildim. Hatta 4 sene evvel harap olmuş bir camiyi tamir ettirdim. Memleketimde imamlık ve vaizlik vesikam elimde olduğundan O camide 4 senedir Allah kabul etsin, imamlık ettiğim halde şu mübarek geçen Ramazan'da mescide gidemedim. Bazen yalnız namazımı kıldım, cemaatle kılınan namazın 25 sevabından ve hayrından mahrum kaldım. İşte başıma gelen bu iki hadiseye karşı aynen 2 sene evvel o memurun bana karşı muamelesine gösterdiğim sabır ve tahammülü gösterdim. İnşallah devamda ettireceğim. Şöyle de düşünüyorum ve diyorum ki, eğer ehli dünya tarafından başıma gelen şu eziyet, şu sıkıntı, şu tazik, ayıplı ve kusurlu nefsim için ise helal ediyorum. Benim nefsim belki bununla ıslaha hal eder. Hem ona kefaret-i zunub olur. Dünya misafirhanesinin safhasını çok gördüm. Azıcık cefasını görsem yine şükrederim. Eğer imana ve Kur'an'a hizmetkarlığım cihetiyle ehli dünya beni tazik ediyorsa, onun müdafası bana ait değil, onu Aziz-i Cebbar'a havale ediyorum. Eğer asılsız ve riyaya sebep ve ihlası kıracak bir şöhreti kazibeyi kırmak için teveccüh ammeyi hakkımda bozmak murad ise onlara rahmet. Çünkü teveccüh ammeye mazhar olmak ve halkların nazarında şöhret kazanmak benim gibi adamlara zarardır zannederim. Benim ile temas edenler beni bilirler ki şahsıma karşı hürmet istemiyorum. Belki nefret ediyorum. Hatta kıymetdar mühim bir dostumu fazla hürmeti için belki 50 defa tekdir etmişim. Eğer beni çürütmek ve efkar-ı âmmeden düşürtmek, ıskat ettirmekten muratları tercümanlık ettiğim hakaiki imaniye ve Kur'aniye'ye ait ise beyhudedir. Zira Kur'an yıldızlarına perde çekilmez. Gözünü kapayan yalnız kendi görmez, başkasına gece yapamaz. Dördüncü nokta. Evhamlı birkaç sualin cevabıdır. Birincisi, ehli dünya bana der, ne ile yaşıyorsun? Çalışmadan nasıl geçiniyorsun? Memleketimizde tembelce oturanları ve başkasının sayı ile geçinenleri istemiyoruz. El cevap, ben iktisat ve bereketle yaşıyorum. Rezzakımdan başka kimsenin minnetini almıyorum ve almamaya da karar vermişim. Evet, günde 100 para, belki 40 para ile yaşayan bir adam başkasının minnetini almaz. Şu meselenin izahını hiç arzu etmiyordum. Belki bir gururu ve bir enaniyeti ihsas eder fikriyle beyan etmek bana pek nahoştur. Fakat madem ehli dünya evhamlı bir surette soruyorlar, ben de derim ki, küçüklüğümden beri halkların malını kabul etmemek, velev zekat dahi olsa, hem maaşı kabul etmemek, yalnız bir iki sene Darül Hikmetil İslamiye'de dostlarımın icbarıyla kabul etmeye mecbur oldum ve o parayı da manen millete iade ettik. Hem maişeti dünyevi için minnet altına girmemek bütün ömrümde bir düstur hayatımdır. Ehli memleketim ve başka yerlerde beni tanıyanlar bunu biliyorlar. Bu 5 seneki nefimde çok dostlar bana hediyelerini kabul ettirmek için çok çalıştılar, kabul etmedim. Öyleyse nasıl idare edersin denilse derim.
Bereket ve ikram ilahiyle yaşıyorum. Nefsim çendan her hakarete, her ihanete müstehak ise de fakat Kur'an hizmetinin keramet olarak erzak hususunda ikram-ı ilahi olan berekete mazhar oluyorum ve emma bi nimeti rabbike fehaddis sırrıyla Cenab-ı Hakk'ın bana ettiği ihsanatı yad edip bir şükrü manevi nevinden birkaç numunesini söyleyeceğim. Bir şükrü manevi olmakla beraber korkuyorum ki bir riya ve gururu ihsas ederek o mübarek bereket kesilsin. Çünkü müftehirane gizli bereketi izhar etmek kesilmesine sebep olur fakat ne çare söylemeye mecbur oldum. İşte birisi şu 6 aydır 36 ekmekten ibaret bir kile buğday bana kafi geldi. Daha var, bitmemiş. Ne miktar kifayet edecek bilmiyorum. Haşiye bir sene devam etti. İkincisi şu mübarek Ramazan'da yalnız iki haneden bana yemek geldi. İkisi de beni hasta etti. Anladım ki başkasının yemeğini yemekten memnunum. Mütebakisi bütün Ramazan'da benim idareme bakan mübarek bir hanenin ve sadık bir arkadaşım olan o hane sahibi Abdullah Çavuş'un ihbarı ve şehadetiyle 3 ekmek, bir kıyıya pirinç bana kafi gelmiştir. Hatta o pirinç 15 gün Ramazan'dan sonra bitmiştir. Üçüncüsü, dağda 3 ay bana ve misafirlerime bir kıyıya tereyağı her gün ekmekle beraber yemek şartıyla kafi geldi. Hatta Süleyman isminde mübarek bir misafirim vardı. Benim ekmeğim de ve onun ekmeği de bitiyordu. Çarşamba günüydü, dedim ona, git ekmek getir, 2 saat her tarafımızda kimse yok ki oradan ekmek alınsın. Cuma gecesi senin yanında bu dağda beraber dua etmek arzu ediyorum, dedi. Ben de dedim, tevekkelna alallah. Kal sonra hiç münasebet olmadığı halde ve bir bahane yokken ikimiz yürüye yürüye bir dağın tepesine çıktık. İbrikte bir parça su vardı, bir parça şeker ile çayımız vardı. Dedim, kardeşim bir parça çay yap. O ona başladı, ben de derin bir dereye bakar bir katran ağacı altında oturdum. Müteessifane şöyle düşündüm ki küflenmiş bir parça ekmeğimiz var. Bu akşam ancak ikimize yeter. 2 gün nasıl yapacağız? Ve bu safi kalp adama ne diyeceğim diye düşünmedeyken birdenbire başımı çevrilir gibi başımı çevirdim. Gördüm ki koca bir ekmek katran ağacının üstünde, dalları içinde bize bakıyor. Dedim, Süleyman müjde, Cenab-ı Hak bize rızık verdi. Bu ekmeği aldık, bakıyoruz ki kuşlar ve hayvanat-ı vahşi hiçbiri ilişmemiş. 20-30 gündür hiçbir insan o tepeye çıkmamıştı. Bu ekmek ikimize 2 gün kafi geldi. Biz yerken bitmek üzereyken 4 sene sadık bir sıddıkım olan Müstakim Süleyman ekmekle aşağıdan çıka geldi. Dördüncüsü, şu üstümdeki sakoyu 7 sene evvel eski olarak almıştım. 5 senedir elbise, çamaşır, pabuç, çorap için 4,5 lira ile idare ettim. Bereket, iktisat ve rahmet-i ilahiye bana kafi geldi. İşte şu numuneler gibi çok şeyler var ve bereket-i ilahiyenin çok cihetleri var. Bu köy halkı çoğunu bilirler fakat Sakın bunları fahir için zikrediyorum zannetmeyiniz. Belki mecbur oldum. Hem benim için iyiliğe bir medar olduğunu düşünmeyiniz. Bu bereketler ya yanıma gelen halis dostlarıma ihsandır veya hizmeti Kur'aniye'ye bir ikramdır veya iktisadın bereketli bir menfaatidir veyahut Ya Rahim, Ya Rahim ile zikreden ve yanımda bulunan dört kedinin rızıklarıdır ki bereket suretinde gelir, ben de ondan istifade ederim. Evet, hazin mırmırlarını dikkatle dinlesen, Ya Rahim, Ya Rahim çektiklerini anlarsın. Kedi bahsi geldi, tavuğu hatıra getirdi. Bir tavuğum var, şu kışta yumurta makinesi gibi pek az fasıla ile her gün rahmet hazinesinden bana bir yumurta getiriyordu. Hem bir gün iki yumurta getirdi, ben de hayrette kaldım. Dostlarımdan sordum, böyle olur mu dedim, dediler. Belki bir ihsan ilahidir. Hem şu tavuğun yazın çıkardığı küçük bir yavrusu vardı. Ramazan-ı Şerif'in başını yumurtaya başladı. Ta 40 gün devam etti. Hem küçük hem kışta hem Ramazan'da bu mübarek hali bir ikram-ı Rabbani olduğuna ne benim ve ne de bana hizmet edenlerin şüphemiz kalmadı. Hem ne vakit annesi kesti, hemen o başladı. Beni yumurtasız bırakmadı. İkinci vehimli sual. Ehli dünya diyorlar ki sana nasıl emniyet edeceğiz ki sen dünyamıza karışmayacaksın. Seni serbest bıraksak belki dünyamıza karışırsın. Hem nasıl bileceğiz ki sen kurnazlık yapmıyorsun, kendini tariki dünya gösterip halkın malını zahiren almaz, gizli alır bir kurnazlık olmadığını nasıl bileceğiz? El cevap. 20 sene evvelki divan harbi örfide ve hürriyetten daha evvel zamanda çoklara malum hal ve vaziyetim ve iki mektebi musibetin şehadetnamesi namında o zaman divan harpteki müdafaatım katı gösterir ki değil kurnazlık belki edna bir hileye tenezzül etmez bir tarzda hayat geçirmişim. Eğer hile olsaydı bu 5 sene zarfında sizlere temellükkârane bir müracaat edilecekti. Hileli adam kendini sevdirir, kendini çekmez, ifal ve aldatmaya daima çalışır. Halbuki bana karşı en mühim hücumlara ve tenkitlere mukabil tezellüle tenezzül etmedim. Tevekkeltu alallah deyip ehli dünyaya arkamı çevirdim. Hem de ahireti bilen ve dünyanın hakikatini keşfeden, aklı varsa pişman olmaz, yeniden dünyaya dönüp uğraşmaz. 50 seneden sonra alakasız tek başıyla bir adam, hayatı ebediyesini dünyanın bir iki sene gevezeliğine, şarlatanlığına feda etmez. Feda etse kurnaz olmaz. Belki ebleh bir divane olur, ebleh bir divanenin elinden ne gelir ki onun ile uğraşılsın. Ama zahiren tariki dünya, batinen talebi dünya şüphesi ise, Ve ma uberru'u nefsi innen nefse le emmâretun bis-sû'i ilâ ma rahime rabbi. Sırrınca ben nefsimi tebriye etmiyorum, nefsim her fenalığı ister fakat şu fani dünyada, şu muvakkat misafirhanede, ihtiyarlık zamanında, kısa bir ömürde, az bir lezzet için ebedi daimi hayatımı ve saadet ebediyesini berbat etmek ehli aklın kârı değil. Ehli aklın ve zişurun kârı olmadığından nefsi emmarem ister istemez akla tabi olmuştur. Üçüncü vehimli sual. Ehli dünya diyorlar ki, sen bizi sever misin? Beğeniyor musun? Eğer seversen neden bize küsüp karışmıyorsun? Eğer beğenmiyorsan bize muarızsın, biz muarızlarımızı ezeriz. El cevap. Ben değil sizi, belki dünyanızı sevseydim, dünyadan çekilmezdim. Ne sizi ve ne de dünyanızı beğenmiyorum. Fakat karışmıyorum. Çünkü ben başka maksattayım. Başka noktalar benim kalbimi doldurmuş, başka şeyleri düşünmeye kalbimde yer bırakmamış. Sizin vazifeniz ele bakmaktır, kalbe bakmak değil. Çünkü idarenizi, asayişinizi istiyorsunuz. El karışmadığı vakit ne hakkınız var ki hiç layık olmadığınız halde kalp de bizi sevsin demeye, kalbe karışsanız evet ben nasıl bu kış içinde baharı temenni ediyorum ve arzu ediyorum fakat irade edemiyorum. Getirmeye teşebbüs edemiyorum, öyle de hali alemin salahını temenni ediyorum, dua ediyorum ve ehli dünyanın ıslahını arzu ediyorum fakat irade edemiyorum. Çünkü elimden gelmiyor, bilfiil teşebbüs edemiyorum. Çünkü ne vazifemdir ne de iktidarım var. Dördüncü şüpheli sual. Ehli dünya diyorlar ki o kadar belalar gördük ki kimseye emniyetimiz kalmadı. Sana nasıl emin olabiliriz ki fırsat senin eline geçse arzu ettiğin gibi karışmazsın. El cevap. Belki evvelki noktalar size emniyet vermekle beraber memleketimde, talebe ve akrabam içinde, beni dinleyenlerin ortasında, heyecanlı hadiseler içinde, dünyanıza karışmadığım halde diğer gurbette ve yalnız, tek başıyla garip, zayıf, aciz, bütün kuvvetiyle ahirete müteveccih, ihtilattan, muharebeden kesilmiş, iman ve ahiret münasebetiyle uzaktan uzağa yalnız bazı ehli ahireti dost bulan ve başka herkese yabani ve herkes de ona yabani nazarıyla bakan bir insan, semeresiz, tehlikeli dünyanıza karışsa muzaaf bir divane olmak gerektir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.